Bugün iPhone kutu açılımı yapacağız.
Şöyle cırt cırtlarını açıyoruz.
İlk önce açıyoruz.
Buradan da açıyoruz.
Şunu açayım mı ya? Neyse o.
Onun, onu gerek yok.
Neyse tamam. Bakın iPhone on beş aldık ama Pro Max değil yani.
Bir tuzak daha yok değil mi?
Tamam bakalım.
Oo.
Telefon burada.
Bekleyin, öyle alıyorum. <laughs>
Böyle bir kameraya tutsana.
Şöyle. Bakın.
Bakın. Mükemmel.
Arkası filan. Şimdi açalım. Bekleyin. Şu an açılmıyor tabii ki de. Şöyle basın.
Şarjı yoktur. Şarjı yok.
E, şarjı yok. Şuraları gösterelim.
Ha varmış, açıldı. Şunları da hatırlamıyorum.
E, sim kart, sim kart bir şeydi.
Dur dur. Bakın Apple logosu şey var.
Apple logosu.
Yapıştırırsa ki. Böyle şarj aleti var.
Şöyle altında da bir şey yok zaten.
Güzel.
Şöyle kapatalım diye.
Evet. İşte bunlar da çıkanlar. Şu garanti belgesi gibi bir şey herhalde. Bir şeyler yazıyor herhalde. Kullanım kılavuzu.
Evet, merhaba diye yazıyor burada.
Evet.
Biz şimdi bunu göstereceğiz.
iPhone on beşimiz. Bir tane yazı çıktı onu da ya.
Evet, bu Korece mi Çince mi ne böyle bir şey yani.
Bu ne?
Bilmiyorum.
Herhalde dil ayarı yapılmamış daha.
Evet. Daha ne kadar yazı çıkacak acaba?
Kurulum yaptıracak, açılmayacak o arayıcı. Ara neyi yapıyorsun?
Bu yapılıyor.
<laughs> Nereye bakıyorsun sen? Neyi çekiyorsun?
Evet.
Evet, merhaba. Herhalde el
Heh,
Arkası açılması.
yazısı yazdığı için.
hadi bir ver bakayım. Tamam hadi kapat.